Beşiktaş evinde çeyrek final biletini aldı. Siyah beyazlılar penaltı atışlarıyla Göztepe'yi eledi. Ziraat Türkiye Kupası son 16 turunda Beşiktaş evinde Göztepe ile karşılaştı. Normal süresi ve uzatmaları golsüz eşitlikle biten karşılaşmada siyah beyazlılar penaltılarda 3-1 üstünlük sağladı. 12. dakikada orta sahada topu kazanan Göztepe'nin ani atağında Obinna'nın şutu kaleci Ersin'de kalırken 37. dakikada Beşiktaş'ta Ghezzal'ın ceza alanına yaptığı vuruş out'a gitti. İlk yarısı golsüz eşitlikle sonuçlanan karşılaşmanın ikinci devresinde ilk atak 59. dakikada Beşiktaş'tan geldi. Gelişen atakta Ghezzal'ın ceza alanına girerek yaptığı vuruş dışarıya çıktı. 90 dakika sonunda takımlar gol bulamayınca maç 0-0 eşitlikle uzatmalara gitti. Uzatmalarda ilk hata 102. dakikada Beşiktaş Larin'le yakalarken pozisyon kornerle sonuçlandı. Uzatmalarda da gol sesi çıkmayınca maç penaltı atışlarına gitti. Penaltılarda 3-1'lik skorla gülen taraf Beşiktaş oldu ve çeyrek final biletini aldı.